Gündem Galatasaray'dan sarı kırmızılı ekibe gönül veren, kalpleri sarı kırmızı atan şampiyon takımın şampiyon taraftarlarına selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Son şampiyonla ilgili olarak aktaracak olduğumuz özel bilgiler var. Bir transfer haberimiz var, geri dönüşler var ve ötesinde kulüp içinde yaşanılacak ve yaşanılmakta olan gelişmeleri aktaracak olduğum güzel bir video geliyor. Bugüne kadar gelmediniz, hoş geldiniz, sefa geldiniz. Çünkü Galatasaray dünyanın sayılı büyüklerinden bir tanesi. Bizler için de bir hayli kıymetli. Uzun yıllar maçlarını anlatmış olduğum Cimbom'daki son gelişmeleri aktarırken adım adım geldiğinizden ötürü ayrıca teşekkür ediyorum. Siz bir adım gelin, biz beş adım geliriz arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Öyle bir transfer haberi vereceğim ki gerçekleştirebildiği takdirde Türk futbolu adından, küllerinden yeniden doğmuş olacak. Söz ettirecek Galatasaray biliyorsunuz buna benzer flash transferleri geçmiş yıllarda fazlasıyla yapmıştı. Aklınıza öyle çok futbolcu getirebilirim ki dilerseniz videoyu da uzatmayalım ve hızlı bir şekilde yolumuza devam edelim. Malum Galatasaray Temmuz ayının ilk günlerinde sezonu açıp dinlenmeden, daha doğrusu hiç dinlenme fırsatı bulmaksızın bugünlerine geldi. Ve bu durum futbolcuların yorulmasına, pestilin çıkmasına sebebiyet vermişti. Hatta Süper Kupa maçı ertelenmemiş olsaydı o ara bir dinlenme molası verecekti ama evdeki hesap çarşıya uymamıştı. Ertelenen bir maç haline gelmesi, Galatasaray'ın Arabistan'a gidip gelmesi derken futbolcuların hiç dinlenme şansı olmamıştı. Şimdi Okan Hoca futbolcularına tatil verdi, dinleniyorlar. Fakat bir milli takım arası, milli takımda olan futbolcular bu şansı değerlendiremeyecekler. Çünkü onlar oynamaya devam edecekler ve gitgellerle birlikte yine yorulacaklar. Ve dinleme bilgilere göre dönüşlerinin akabinde Okan Hoca onlara birer günlük daha tatil verecekmiş. Şimdi dinlenen futbolcular bir hayli önemli. Çünkü birçok futbolcusundan yararlanamayan Galatasaray'dan söz edebiliriz. Çoğu sakattı ve bunun ötesinde formsuz olanlar da vardı derken sakatların da yavaş yavaş geri dönmesi Okan Hoca'nın elini güçlendirecek. Bilhassa bu isimlerden bir tanesi devre arası yapmış olduğu sağ bek transferi o yer olacak arkadaşlar. Ama hazır halde takıma geri döneceği yönünde edindiğimiz bilgiler oldu ki bu durum bir hayli kıymetlidir. Çünkü sağ bek yokluğunda özellikle Sacha Boey'un gidişinin ardından Okan Hoca birçok futbolcuyu bu bölgede başta Kaan Ayhan olmak üzere denemek zorunda kalmıştı. Bu takım içerisinde bazı dengelerinde değişmesine de sebebiyet veriyordu. Çünkü Kaan'ı oraya aktardığı zaman onun yerine başka bir futbolcu derken hani şöyle on bir noktasında farklı bölgelerde oynatmalar söz konusu olmuştu. Aslında güzel olan şey ise Okan Hoca'nın elinin değdiği bu futbolcuların verilen görevleri layıkıyla yerine getirmeleri olmuştu.
Ve Arier'in milli takım sonrası dönecek olması bir hayli önemli ve Okan Hoca'nın yapmış olduğu açıklamalardan da devam edersek bazı sakat futbolcularının tam anlamıyla randıman veremediğini, yorgun düşen oyuncuların da pestili çıktıklarından dolayı e, istenilen performansından uzak kaldığından söz edebiliriz. Mesela Icardi'nin bile tam anlamıyla düzelmediğini ve bu milli takım arasından sonra takımın kendisine geleceğini ve akabinde sakatların düzelmesiyle birlikte daha elinin bollaşacağını ve kalan sekiz haftada Galatasaray'ın çok daha iyi bir performans ortaya koyacağından bahsetti. Biz de kendisine inanıyoruz. Bu şekilde olacağını düşünüyoruz. Bazen milli takım araları takımlar için bir dinlenme fırsatı oluyor. Çünkü Süper Lig'de yirmi takım var. Kupasıdır, osudur, busudur derken pestili çıkmış takımlardan söz edebiliriz. Bunun dışında Hakim Ziyech'in son karşılaşmadaki performansı gerçekten göz kamaştırdı. Şimdi onunla ilgili özel bir soru sordum. Onunla ilgili yorumlarınız da geldi. Bir arkadaşımız beni bir anlamda düzeltti. Teşekkür ediyorum. Hakim Ziyech sezon başında gelirken hani müzmin sakatlığı olan, keyfe dayalı futbol oynayan bir futbolcu olduğundan bahsetmiştim ve Galatasaray'ın bu transferden uzak durmasını tavsiye etmiştim. Fakat gelinen noktadaki özellikle son karşılaşmadaki performansıyla beraber adından söz ettirmeye başladı. Fakat futbolcunun şöyle bir sıkıntısı var. Yani istediği zaman oynuyor, oynamıyor gibilerden. Tabii ki kalan sekiz haftadaki performansı bir hayli önem taşıyacak. Şayet futbolunu yayabildiği takdirde, düzenli oynadığı takdirde daha başka bir Hakim Ziyech'ten söz edebiliriz. Dediğim gibi oyuncunun devamlılık sıkıntısı var. Fakat şu anda Okan Hoca onunla özellikle ilgilendiği yönünde kulağımıza gelen bilgiler oldu. Milli aralar dediğim gibi kulüpler için bir hayli önemli. Galatasaray'ın sakatları vardı. Düzeliyorlar ve milli takımlar arasından sonra bomba gibi bir geri dönüş yapacak ki özellikle Hatayspor karşılaşmasına dikkat çekmek istiyorum. Biliyorsunuz Hatayspor küme düşme hattında olan bir takım bütün gücüyle sahaya çıkacak ve aynı şekilde teknik direktör de iyi bir Fenerbahçeli olduğundan dolayı tüm gözler bu karşılaşmada olacak. Galatasaray'ın puan kaybedeceği hafta olarak düşünülen bir müsabaka. Ve Mertens arkadaşlar performansıyla rol oyuncusu olmaktan çıktı, başrol oyuncusu olmaya başladı. Şimdi şu cümleyi de kurabiliriz. Mertens sezon sonu futbolu bırakmaya karar verdi. Bırakmakta hala kararlı. Hatta Dursun Özbek'in kendisiyle görüşmesinin de çok etkili olmadığı yönünde. Yani bu fikrinden caymadığı yönünde edindiğimiz bilgiler oldu ki başkan bu konuda hani bir yıl daha devam etmesini istiyor. Aklıma bir anda Hacı geliyor. Yani Hacı de ha bıraktım ha bırakacağım deyip o dönemlerde Galatasaray forması giydiği dönemlerde devamlılık olarak bir yıl bir yıl uzattı ama Mertens buraya kadar diyor ama ikna edilebildiği takdirde Bir yıl daha uzatabilir. Ve Başkan Dursunözbek artık sahaya indi. Bu milli takım arası çok önemli. İyi geliyor dedim ya. Biliyorsunuz takımlar sahada kalsın diye futbolcularıyla birebir görüşmeler yapmıyorlardı. Ve bazı gelişmeler söz konusu oldu. Özellikle Muslera uzatacak uzatmayacak derken hem Muslera ile hem de Mertens'le görüşmeler yaptı ve, ve Torreira ile de artı uzatma kararı aldılar. Oyuncuyla tokalaştılar. Bunun dışında yerli futbolcuların hani almış oldukları ücretler hani kur bazında olmadığından dolayı Türk lirası üzerinde olduğundan ötürü takım içerisinde dengeleri bozmaya sebebiyet vermişti. Nasıl? Çünkü kur arttıkça Türk futbolcuların gelirleri azalıyordu. İşte onunla ilgili de Galatasaray devreye girmiş durumda. Özellikle dört futbolcunun maaşında iyileştirmeye gidiyor. Bu isimler Kerem, Barış Alper Yılmaz, Abdülkerim ve Kaan Ayhan olduğundan söz edebiliriz. Ve gelelim o iki transfer haberine. Zaten üçüncü transfer haberini vermiştik. Daha çok isimler de var yerli anlamında. Ha, Barış Alper Yılmaz'a devre arası çift haneli bir teklif gelmiş. Bu bilgiyi yeni öğrendiğim için aktarıyorum arkadaşlar. Ancak Galatasaray yönetimi reddetti. Neden? Bir, şampiyonluğa gidiyor. İki, Barış Alper Yılmaz'ın Premier Lig'de dahi olsa üst boyutta bir futbolcu olduğunu düşünüyor ve teklifi yetersiz bulduğundan dolayı hem de sezonu bizde tamamlasın, şampiyon olalım. Yani çok daha iyi bedellere, yani açık arttırma sistemiyle beraber iyi bedeller beklemiş olduğu bir futbolcu. Şimdi gelelim bomba transfer haberine arkadaşlar. Daha önceki videomda servis etmiştim ama izleyen pek olmadığı için tekrara düşeceğim. Fakat onunla ilgili ısrarla haberler servis ediliyor, edilmeye devam ediyor. Hem Brezilya hem de Arabistan basını tarafından. Ve bu arada Fenerbahçe'nin eski kalecisi Altay Bayındır'la tokalaştığını ifade etmiştim. İkinci Bayındır olarak yeni sezonda Galatasaray'ın formasını giyecek. Ve Yusuf Yazıcı, Galatasaray bu transferde çok ısrarcı, ısrarcı davranıyor. Ancak Fransız ve İtalyan basın servis ettiği haberlere baktığımız zaman oyuncu Milan'da iki artı bir yıllık söz kesmiş ve tokalaşmışlar. Tabii ki futbolda yirmi dört saat çok önemli. Haberler gerçekliği, gerçeği de yansıtmayabilir. Fakat Galatasaray kaynaklarımızdan edindiğimiz bilgiler Yusuf'la ilgili ciddi adımların atıldığı yönünde. Ama daha önemlisi öyle bir isim var ki o da Talisca arkadaşlar. Talisca ile ilgili olarak Brezilya basını ve Arabistan basını oyuncuyu Galatasaray'a servis ettiler. Şimdi Fenerbahçe'ye de servis etmişlerdi ama Galatasaray'la daha büyük bir temas halinde olduğunu ilave ettiler. Oyuncuyla sezon sonu yollarını ayırmayı planlayan ve hatta sezonun en iyi futbolcusu olmasına rağmen takımında Al Nassr'da yine de güncellemeye gidecek olan. Çünkü lider Al Hilal'in epey gerisinde kalmış ve Kurmuş olduğu kadroyla ekonomik anlamda Al Hilal'in çok daha üzerinde rakamlar harcamış olup da karşılığını göremeyen Al Nassr takımı yeni sezonda güncellemeye gitmeye, gitmeye karar verince e, Talisca'yı da gözden çıkarmış durumda ve sezon sonu oyuncusuyla yollarını birçok oyuncuda olduğu gibi ayıracaklarını ifade ettiler. Bu haber Arabistan basınına düştü ve oyuncu Avrupa'ya göz kırpıyor dediler. Galatasaray devrede, Brezilya basında aynı şekilde servis ediyor. Bizzat bu transferle Erden Timur'un ilgilendiğini. Bir de şu konuda Galatasaray'ı tebrik etmek gerekiyor arkadaşlar. Dağılmış bir takım değil. Yani herkes işini yapıyor. Bir Galatasaraylı idarecinin vermiş olduğu bir ay demeçte, belki atlamış olabilirsiniz diye söylüyorum. Transferdeki gelişmeleri bana değil Erden Timur'a sorun diyor. Yani görev dağılımı yapıldı. Kimse kimseye karışmıyor ve bu doğrultuda herkes işini yaptığı Galatasaray'da şampiyonluktan bahsedebileceğimiz gibi gibi diyeceğim. E, Talisca transferinde bizzat Erden Timur'un devrede olduğu ve oyuncu ve menajeriyle görüştüğünü servis ediyorlar. Şimdi burada aklınıza sezon başında büyük sükseyle kadrosuna katmış olduğu Zaha'yı getirin. İyi bildiğim bir şey varsa Zaha'dan mutlu olmayan Galatasaray var ve Okan Hoca var. Zaha'yı elinden çıkararak hem bir gelir boşluğu oluşturup hem de böyle bir yıldız ismi kadrosuna katarak, yani Zaha'nın yerine ikame edecek olan futbolcu daha üst bantlardaki Talisca olacağından söz edebiliriz. Niye böyle söylüyorum? Çünkü Zaha dört küsür milyon avro yıllık maaş alıyor. Avrodan bahsediyoruz. Aynı rakamın ve daha fazlasını Talisca'ya verecekleri yönünde servis edilen haberlerin paralelinde Galatasaraylıları heyecanlandıracak olan bu gelişmeyi ben de paylaşmak istediğim bir video yaptım ve sonuna kadar izlediyseniz teşekkür ederek noktayı koyuyorum.